Burada iki türlü bakmak lazım. Bir Ethereum Bitcoin'le, bunu senin yayında anlatmıştım. Ee, Ethereum Bitcoin'le altın arasındaki farkı. Bir, fiziksel talep. Yani burada e, Ethereum'la e, Bitcoin'in arasında, altın arasındaki farkı anlatırken şöyle bir e, yorum yapıyorduk. Altını fiziki olarak saklama maliyeti yüksek. O yüzden Bitcoin ve Ethereum bunun yerine geçti. Uzun zamandır e, burada coin, kripto piyasaları çok daha hızlı bir şekilde e, büyüyordu. Ama daha sonrasında fiziki talep. Fiziki talep nasıl oluyor? Ticaret savaşları oluyor. Şu anda ticaret savaşlarında bir ılımlı bir süreç var. Amerika ile Çin arasında. E, Çin tarafından bir vergi e, istisnasının kaldırılması durumu söz konusu. E, artı altın dediğimiz şey fiziki bir talep oluyor. Bu zaman hani bu kadar yüksek bir fiziki talep içerisine baktığımız zaman E T F'ler, hani Avrupa ve Amerika E T F'leri çok daha fazla altına yatırım yaptı. Merkez bankaları geri çekildi buradaki yaşanan yükselişte. Ve bundan sonraki Amerikan dolarının yükseldiği noktada benim tahminim merkez bankalarının bir miktar burada artık pozisyon azalttığını düşünüyorum ki hani arz da, altının arzı da e, artabilecek. Yani hurda altın diye de bir şeyimiz var. Hani altının üretimi artmasa bile hurda altın piyasaya gelmesi. E, Hindistan'da bir e, festival dönemi vardı. Hindistan'ın talebi sona erdi ve burada e, daha volatilite ve daha spekülatif ürün gümüş de esasında.
Doğru.
İlk gümüşte düşüş başladı. Daha sonra altını etkiledi.